Kazancını bize borçlusun. Ama altınları saklarsın.
Artık gücüm kalmadı. Bütün kazancımı size veriyorum.
Sen de kimsin? Kimsin dedim?
Sana minnettarım. Bütün kazancımı onlara veriyorum. Tükendim artık. Sen olmasaydın hepsini almışlardı. Belki de canımı da. Yarısı senindir. Al lütfen.
Canını altın için kurtarmadım. Yaptıkları yanlıştı, onu düzelttim. Kim bunlar?
Tüccarların kanını emen suçlular. Çıkarları uğruna kimse sesini çıkartmıyor. Sana borcumu nasıl öderim?
İş isterim.
Ben de çalıştırmaya adam ararım. Bursa'da artık dürüstlük kalmadı. Ne iş yaparsın?
Şu gördüğün hariç her işi yaparım.
İnecek birkaç araba malım var. Eğer indirirsen sana karşılığını veririm.
Nereye inecek?
O kolay. Buralı değilsin. Nerede kalırsın?
Kaldığım yer yok.
Madem artık çırağımsın, kalacağın yerde, yiyeceğin yemek de benim sorumluluğumdur. Akşam Teselyus'un hanına gidelim beraber. Yemek yeriz. Ha?
Nereye ineceğini de. Dede, akşamki yemeğimizi hak ederim.
E adını söylemedin.
Adım Nikola.
Ben de Hristo. Hadi iş başına.